Oy potansiyellerinde çok büyük oranda düşme görüyorum.
Şu anda gerekmiyor bence.
Şu anki
hazır değiliz. Bunun için.
Ya bundan sonraki iyi olacağını biliyor muyuz? İşte bilmediğimiz için şimdiki dursun bence.
Bundan dolayı da İslami bir rejimin gelmesi gerektiğini düşünüyoruz açıkçası.
Gerek yok. Bu hükümetten memnunum ben arkadaş.
Gerekli mi?
Evet. Tabii ki evet. Evet. Gerek.
Hani önceden şunlar yoktu, bunlar yoktu diyorlar. Şu anda aynı. Yani hiçbir fark yok.
Şu anki ekonomik tablodan vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu memnun değil.
İnsanlar sosyoekonomisi çok düşük, yetişen yeni nesili de gözlemlediğimiz kadarıyla söylüyorum. Bayağı kötü haldeler.
Bir dünya lideri gibi bir liderimiz var aslında.
Mevcut durumu düşündüğünüz zaman sizce bir hükümet değişimi gerekli mi?
Kesinlikle %1 milyon gerekli. Sebep, şimdi bin tane sebep var, hangisini söyleyeyim? Şimdi herkesin alıştığı bir ekonomik sıkıntı var. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde olmadık bir ekonomik sıkıntı var ülkede. Dış komşularımızla olan ilişkilerimiz var. Öğrencilerin öğretim müfredatındaki problemler var. Üniversite öğrencilerin sorunları var. İşsizlik problemleri var. Yani bir ülkede olması gereken bütün problemler şu anda bizim ülkemizde. Evrensel problemleri söylemiyorum bile. Yani onlar pandemi vesaire, dünya ekonomik krizini söylemiyorum ama kendi ülkemize has bir dünya problem var maalesef.
Yani şu konjonktörde aslında zor bir süreç yaşıyoruz. Yani bu dünyada yaşanan bu kötü süreç sonucunda bence gerekmiyor. Şu anda gerekmiyor bence.
Şu anki
hazır değiliz. Bunun için şey değiliz. Tamam, ekonomik koşullar, bunu hepsini de hükümete yüklemek de haksızlık olur. Dünyada belli, ekonomi belli, savaşlar var. Ama şu anda bir seçim olması veya şu dakika için geçerli değil. Yani fikrim şu anlamda değil. Mevcut hükümetin yaptıkları geçmişteki hataları şu anda kabul ediyorum. Ama şu dönem için hükümet değişikliği olumlu düşünmüyorum.
Ya bundan sonraki iyi olacağını biliyor muyuz? İşte bilmediğimiz için şimdiki dursun bence.
Peki AK Parti gelirken iyi olacağını biliyor muyduk?
Biliyordum.
Nereden biliyorduk? Denememiştik.
Denememiştik. Hani denenmeyeni denemek lazım diye düşündük. Yani şimdi şöyle, İstanbul'da belediye başkanlığı yaptığı için oradan bir güven sağladı başta. Ona güvenerekten.
Sizce değişmesi gerekmiyor.
Ya şimdilik dursun biraz daha.
Abi hükümet değişiminden ziyade bence rejimin değişimine ihtiyacımız var yani açıkçası. Bizler Müslümanız. Ondan dolayı da İslami bir rejimin gelmesi gerektiğini düşünüyoruz açıkçası. Bizi İslam dinimiz bize Allah'ın hükümleriyle hükmedilmesiyle alakalı bir sürü ayetler, Peygamber Efendimizin onunla alakalı hadisleri var. Ona yönelik zaten İslami hükümlerin olması gerektiğini anlayabiliyoruz yani bizim dinimize göre.
Gerek yok. Bu hükümetten memnunum ben arkadaş. Anladın mı? Niye dersen bundan iyisini bulamayız. Ha, yalan mı? Şimdi her şeyi doğru konuşmak lazım. Yine bu adam işi götürüyor.
Hükümet.
Evet. Evet.
Ya biz açıkçası Avrupa'dan geliyoruz ve orası çok daha gelişmiş olan bir ülke.
Yönetemiyorlar. Evet, o yüzden.
Evet.
Daha mı rahat Türkiye'de?
Evet.
Tabii ki. Evet öyle.
Yani şöyle söylentiler var. İşte Avrupa batıyor, Türkiye daha iyi.
Öyle bir şey yok.
Öyle asla yani. Aslında Türkiye batıyor yani ekonomi konusunda. Kesinlikle öyle. Hatta artıyor. Sonrasında düşüş olduğunda bile fiyatlar hiç değişmiyor. Öyle kalıyor yani nasıl arttıysa.
Orada ekonomi nasıl?
Mükemmel.
Orada ekonomi iyi yani.
<laughs>
Herhangi bir sıkıntı.
Yok. Ya bizlik yok. Biz aile olarak euro kazanıyoruz ve bizim elhamdülillah durumumuz çok iyi. <laughs> Evet.
Peki zamlar sizi etkiledi mi orada?
Yes.
Zam oldu.
Orada zam olmuyor ki. Yani 2-3 kuruş falan herhalde.
Evet.
Burada
Çok buradaki gibi olmuyor. Buradaki gibi asla olmuyor yani.
Yani sizce bir hükümet değişimi gerekli mi?
evet.
Tabii ki evet. Evet. Gerekli.
Düzeltir mi bir şeyleri?
Yani düzeltebilir inşallah. <laughs>
Yani şimdi bir de savaş var. Ukrayna ve Rusya arasında yani ne olur aslında bilmiyorum.
Abi şu anki konuma göre evet dediğiniz gibi şu anda değişmesi gerekiyor. Ha, ben de aynı o şekilde düşünüyorum. Yani artık hani önceden bizi 20 sene öncesiyle hani biz de gördük. Hani sıkıntılar çektik, işte ekonomik kriz gördük. Yani 2001-2002 o süreçleri gördük ama yani şu anda ondan daha kötü durumdayız ya. Ya ben bunu görüyorum yani. Hani önceden şunlar yoktu, bunlar yoktu diyorlar. Şu anda aynı. Yani hiçbir fark yok.
Halk istiyorsa gerekli.
Sizin fikrinizi soruyorum.
Benim fikrimde halk istiyor.
Yani tabanda böyle bir değişim isteği var mı?
Kesinlikle var. Çünkü şu anki ekonomik tablodan vatandaşlarımızın büyük bir çoğunluğu memnun değil.
Yani ağırlıklı olarak sebepler ne abi?
Ekonomik. En büyük sebep ekonomik. Çünkü hiç kimse şu andaki gelir seviyesiyle istediğini bulamıyor. %100'ün üzerine çıkmış bir enflasyon var. TÜİK verilerini kimse artık ciddiye almıyor, gerçekçi de bulmuyor ve çok daha garip olanı tüketici enflasyonuyla üretici enflasyonu arasındaki bu kadar büyük farkın olması çok anlamsız ve çok saçma. Üretirken 60'a yakın bir enflasyon var. Pardon, %100'ün üzerinde enflasyon var. Üretim safhasında, tüketimde %54 enflasyon var. Bu ne kadar inandırıcı?
Yani dünyada örneği yoktur herhalde.
Kesinlikle dünyada örneği de yok. Üretilen malda eğer %100'ün üzerinde enflasyon varsa tüketimde %54 enflasyon olması mantıklı bir şey değil.
Nasıl cevaplayacağımı da bilemiyorum. Yani hükümet değişimi gerekli ama aynı zamanda halkın da aynı yönde bilinçlenmesi gerekiyor. Yani hükümetle bence halk aynı, paralel. Böyle bir halka böyle bir hükümet.
Peki sizce niye değişmedi?
Yani şu an mevcut durum eğer yani bilmiyorum, bir elimde bir çalışma ya da bir şeye dayanarak bunu söylemiyorum. Sadece gözleme dayanarak söylüyorum. Yani insanlar mutlu değil. İnsanlar sosyoekonomisi çok düşük. Yetişen yeni nesili de gözlemlediğimiz kadarıyla söylüyorum. Bayağı kötü haldeler.
Tabii ki gerekli. Ekonomik, sosyal, sonra toplumda ötekileştirme, bunların hepsi benim için bir değişim nedeni. Bunlar.
Aynen gerekli hocam. Yani bu şu anki yani malum hükümet yaklaşık 20 yıldan beri başımızda ama değişen bir şey olmadı. Ancak ne oldu? Zengin zenginleşti, fakir tamamen zengin. Şimdi ekonomi almış başını gidiyor. Zamlar, üstte zamlar geliyor. Yani biz bunlara bakalım hocam. Yani biz dışa bakmayalım. Şimdi diyorlar ki işte Avrupa kötü. Siz de Avrupa nasıl kötü sizce? Yani burada tamamen burada bir astınız haber var burada. Yani senin paran pul olmuş. Ben yani üzülerek yani üzülüyorum yani. Gerçekten Türk lirası hiç sürünüyor yerlerde. Ben çok üzülüyorum yani.
Tabii abi gerekli yani. Hükümetin değişmesi zaten gerekli. Ülke iyice sarpa sardı. Adalet yok. Ekonomi yok. Eğitim hiçbir şey yok yani. Hani hükümetin bir değişmesi gerekli. Zaten torpil her yerde var. Hani o şekilde. Zaten ekonomi batmış durumda. Paramızın hiçbir değeri yok. Saçma sapan politikalarla yönetiliyor ülke. O şekilde.
Olmaz dayı. Ben o işe uzak.
Evet, çok gerekli. Halk çok eziliyor. Ekonomi çok bozuk.
Ekonomiden dolayı mı?
Ekonomiden, pahalılıktan.
Yani yaşım itibariyle ben normalde koalisyon hükümetleri de gördüm. Hükümet değişimi, gelecek hükümet bundan iyi olacağı kanaatini taşısam <laughs> onay veririm ama şu anda mevcut muhalefet hükümetlerde böyle bir ışık göremiyorum. O yüzden 20 yıldır Avrupa ülkelere karşı Orta Doğu'yu idare eden bir dünya lideri gibi bir liderimiz var aslında. Ha, değişim her zaman iyidir. Mutlaka iyidir. Bu memuriyetlerde bile rotasyon olayı falan mutlaka iyi olur ama Diğer Orta Doğu olsun, Avrupa ülkeleri olsun onlarla kıyasladığımız zaman şimdi artıları eksileri yazmak lazım. Öyle sadece kuru kuruya ya değişsin artık yeter gari demekle olmuyor. Artılar eksiler yazılacak. Ya bu hükümet bize ne getirdi, ne götürdü? Pandemi dünyayı etkiledi yani sadece Türkiye için bir şey değil. Hani bir evde bile reis, baba evladına verir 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 de bir gün vermediği zaman baba sen de yani vermiyorsun. Olmaz öyle. 10 tane iş yaparsın, 9 tanesi iyi olup da bir tane kötü olduğunda hemen çizilmemesi lazım. Hemen silinmemesi lazım.
Vallahi abi gelen hükümet bunlar iyi olacak hali yok. Yani durumlar belli yani. Ne diyebilin yani? Gelen hükümetin ne olacağı belli mi? Şimdi nasıl gittiyse öyle aynısı gidecek yani. Kurduğunuz kadro bu diyecekler yani. Yapacak bir şey yok. Allah'ımız hakkımızı hayırlısını versin.
Yani değişim düzeltmez mi?
Değişim sanmıyorum abi ya. Sanmıyorum değişeceğini yani. Değişeceğini. Öyle pek değişeceğini hiç sanmıyorum.
Ya şimdi şöyle, bence hükümet değişikliğinden daha çok gençlerin siyasete atılmaya, politikaya atılmaya ihtiyacı var. Ben mesela kendim eczacılık okuyorum ben. Mesela Özgür Özel, CHP'de şu an eczacı olarak bir siyasetçi. Ama bizim bu alanda ister AKP, ister CHP, yani A partisi, B partisi fark etmez. Gençlerin daha aktif olması lazım.